S E O Analiz Google sıralama yarışmasında ilk beşe girecek yarışmacılara toplamda dört bin yedi yüz elli T L'lik ödül ve bir dizi başka hediyeler verilecek. Yarışma sponsorları verilecek ödüller şu şekilde. Birincilik ödülü üç bin T L para ödülü altı adet com Network Domain. Sponsor Zohi, bir yıllık sınırsız Linux Hosting, sponsor Güzel Hosting, üç yıllık WordPress Large Hosting, bir adet Ayhan Karaman imzalı S E O kitabı özel şampiyonluk kupası ve birincilik madalyası, ikincilik ödülü bin T L para ödülü iki adet com Network Domain. Sponsor Zohi, bir yıllık sınırsız Linux Hosting, sponsor Güzel Hosting, bir yıllık WordPress Large Hosting, bir adet Ayhan Karaman imzalı S E O kitabı ikincilik madalyası, üçüncülük ödülü beş yüz T L para ödülü bir adet com Network Domain. Sponsor Zohi, bir yıllık sınırsız Linux Hosting, sponsor Güzel Hosting, bir yıllık WordPress Large Hosting, bir adet Ayhan Karaman imzalı S E O kitabı üçüncülük madalyası, dördüncü ve beşincilik ödülü iki yüz elli T L para ödülü bir yıllık sınırsız Linux Hosting, sponsor Güzel Hosting, bir adet Ayhan Karaman imzalı S E O kitabı. Yarışmaya katılım şartları için diğer detaylar videonun açıklama kısmında.